Buradan mezun olan bir arkadaş üniversitede okuyabiliyor ve üniversite okurken şansı havacılığı da öğreniyor. Bu anlamda bir şansı var.
Evet.
Üniversite hangi bölümlerini ne gidebiliyor? Her bir bölüme gidebiliyor mu buradan?
Şimdi havacılıkla ilgili her ne olmak istiyorsa bir şekilde öğrenci burada okuyabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. İster hostes olmak istesin, ister pilot olmak istesin, ister uçak mühendisi olmak istesin, ister uçak teknisyeni olmak istesin. Şimdi biz diyoruz ki birinci hedefimiz burayı bitirdiğinde üniversitede istediği yere kazanabilsin. Yani üniversitede normal havacılıktan bağımsız bir mesleğe tercih edebilir ki öğrencilerimizi 11. sınıftan itibaren üniversite hazırlık kurslarıyla da destekleyerek öğrencilerin üniversitede en yüksek puanlar alması için birinci hedefimiz. Bu anlamda da Denizli'de diğer kolejlerle de yarış halindeyiz ve bu konuda da iddialıyız. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani burayı kesinlikle bir meslek okulu gibi görmemek lazım. Özellikle teknik lise olduğumuzu tekrar belirtiyorum. Burayı bitirdiğinde öğrenci üniversitede istediği bölümü tercih edebilir. Onun haricinde burayı bitirdiğinde üniversitede havacılıkla ilgili bölümlere ek puan avantajı var. Ek puan alabiliyor. Yine Anadolu Teknik Lisesi olduğumuz için EMTOK kontenjanı dediğimiz bir kontenjan var. Bunun vasıtasıyla teknoloji fakülteleri dediğimiz fakülteler var. Aralarında birçok mühendislik fakültesi var. Bu mühendislik fakültelerine de sadece kendi bölümündeki öğrencilerle yarışarak gitme imkanı var. Yani yine onlara da ek puan imkanı var. Yine 2 yıllık bölümlere geçiş avantajı var. Havacılıkla alakalı ve ilgili bölümle.
İmkansız mı?
Geçen seneye kadar imkansızdı. Bu sene mevzuat değişti ve ek puanla geçiş imkanı sağladı ama çok kolay geçiş imkanı var. Son olarak da yine bizim Türkiye'de biz insanları mavi yakalı ve beyaz yakalı diye ayırıyoruz. Herkes beyaz yakalı olmak istiyor, herkes üniversite mezunu olmak istiyor ama hani Avrupa'da Almanları falan da kendimize örnek gösterirsek bu tarz liseler Almanya'da çok fazladır. Bu şu demek, bu liseleri bitirerek direkt iş hayatına atılan insanlar da sektörlere girdiğinde çok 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 başarılı olabiliyorlar. O anlamda okulumuzda uçak bakım bölümümüz var. Uçak teknisyenliği diye tabir ettiğimiz ki yurt dışında uçak teknisyenliği, Türkiye'de teknisyenlik denirken yurt dışında ünvanı uçak bakım mühendisi diye geçer. Burayı bitirdiğinde bizim öğrencilerimiz uçak teknisyeni ünvanıyla da mezun olabiliyorlar. Yani bu şu demek, çocuğun çok fazla üniversiteyi okuyabilme durumu yok. Ya da üniversiteyi okuduğunda işte karşısına yine işte KPSS vesaire gibi sınavlar çıkacak. İşte atamadır vesaire gibi engeller çıkacak. Bunun yerine burayı bitirir bitirmez uçak teknisyeni olarak mezun olabiliyor. Sivil havacılıktan lisansını aldıktan sonra sektörde teknisyen olarak gayet gayet tatminkar. Hani buradaki birçok meslekin aldığı maaştan çok daha yüksek ücretlerle sektörde çok avantajlı, işte yurt dışı imkanları vesaire imkanları çok iyi şartlarda çalışabiliyorlar. Bazı kişiler de bunu tercih ediyor. Bu tarz okullardan mezun. Mezun oluyor, uçak teknisyeni olarak sektörde çalışırken dışarıdan kendisi özel üniversitelerde okuyarak üniversitede bitirebiliyor. Böyle bir avantajı da var.